Namaste. Meltem ben. Hoş geldin. Bugün beraber çakralarımızı yani enerji merkezlerimizi hizalamak için bir akış yapıyor olacağız. Ve bu enerji merkezi 7 tanesini hizalayacağımız, yani başımızın tepesinden kuyruk sokumuna kadar bütün çakraları hizalayacağımız bir akış. Her seviyeye göre olacak. İlk defa yoga yapan biri olarak bu videoyu açmışsan belki ilk yaptığında zorlanırsın ama peşini bırakma. Devam ettir ki yaptıkça emin ol çok daha kolaylaşacaktır. Herhangi bir malzemeye, ekipmana ihtiyacın yok yoga metin haricinde. Onun dışında haydi gel şimdi rahat bir oturuşla başlayalım. Ellerini dizlerin üzerine doğru getir. Avuçların içi yukarı bakacak şekilde. Baş parmakların ve işaret parmağını birbirine değdir. Diğer parmakların yere dönük şekilde. Bu bir mudra. Kök çakranın mudrasıyla başlayacağız. 7 çakranın hizalanması için haydi gözleri kapatalım. Ve dikkatini kuyruk sokumuna getirip omuz başlarını arkaya geriye çevirip dik omurganla uzamaya başlarken verdiğin nefesler kalçalarını yere ağırlaştırıyorsun. Kalçalar yere ağırlaştıkça fark et o toprağın seni taşımasını. Kök çakra uyanmaya başlıyor. Kırmızı rengi gözün önüne getirebilirsin. Ve birazdan hareketlerle de destek olacağız. Ve hizalanırken enerjiler aslında kendimizi yüksek potansiyelimize bir araya getirmiş olacağız. Avuçları şimdi kalbin önüne getir. Yeryüzünden kalbime, kalbimden gökyüzüne. 7 çakranın hizalanmasıyla en yüksek potansiyelime ulaşmak, onu bu hayatta gerçekleştirmek ve niyetlerimi de o yüksek potansiyelden hayata geçirmek. İşte bugünkü niyetimiz bu olsun. Derin bir nefes al burnundan. Ağzından yavaşça savurmadan nefesi serbest bırak. Gözlerini aç, elleri serbest bırak ve ayağa kalkacak şekilde metinin önüne geç. Ayaklarının arasını kalça genişliğine getirecek şekilde yerleş. Omuz başlarını geriye al. Tadasana dağ duruşu, temel kök çakra pozu. Başında mudra ile başladık. Şimdi o mudrayı prana mudra olarak, yani kollarımı iki yana doğru açacak şekilde kollarını yukarı uzat. Ellerinin tersini şöyle gösteriyorum. Ellerinin tersini bedenin önünden geçirecek şekilde ta kuyruk sokumunun hizasını öne getir. İki kez daha al nefes, kaldır kolları, ayaklar yere ağırlaşıyor. Eller bedenin önünden geçerken Bedenini aslında arındırıyorsun, toprağa bırakıyorsun ve topraktan yukarıya bütün bedeninin etrafına o enerji geliyor aurandan ve aurandan aşağıya ihtiyacım olmayanı toprağa bırakıyorum. Şimdi aldığın nefes, kollar yukarıya ve bu sefer iki yandan açıp öne doğru katlan Uttanasana. Yarı yola gel. Aldığın nefeste alt bacaklarda da eller olabilir ve öne doğru katlan tekrar. Şimdi bir kez daha başımı yarı yola getirdim. Sağ ayak önde, sol ayağı geriye aldım. Sol dizimi yere koyup sol ayağın üstünü yere bastırırken kalçayı yere ağırlaştırdım. Kök çakra, bacaklar, ayaklar, ayak bilekleri, tüm bu bölgeleri aslında hem uyarıyoruz hem canlandırıyoruz. Arkadaki ayak parmağını takıp öndeki bacağı düzelt, piramite doğru gel. Belki senin için bu biraz daha bükülü dizde olacak. Şimdi bak karşıya ve arkadaki ayağı getir metinin önüne. Öne katlanmadasın. Aldığın nefesle direkt yukarıya doğru kalk. Ayaklarından yukarıya, yerden gökyüzüne doğru uzuyorsun. Tekrardan katlandın. Eller aşağı doğru geldi. Yarı yola doğru geçtin. Göğsüm karşıya açık. Tekrar öne doğru katlandım. Şimdi bir kez daha aldım nefes, yarı yola gelir gibi yaparken sağ ayağımı geriye aldım. Sağ dizi yere getirdim. Göğsüm karşıya açık kalırken hatırlatıyorum, bacaklarla beraber asıl alt bedeni üste bağlayan psoas kasımız birinci çakra ile ilgili ve arkadaki dizi yerden kaldırırken öne katlanıyorum. Psoas kası üzerinde çalıştığın zaman da birinci çakranı dengeleyebilirsin. Özellikle kök gücümüz ben varım dediğimiz yer. Sol dizi büktüm, sağ ayak öne geldi, öne katlanmadasın. Alırken nefes, kaldır kolları, yüksel, eller kalbin önüne gelsin, gözler kapalı kal burada. Rahat bir nefes al, ayaklarım yere ağırlaşıyor. Bunu belki kendi içinden sesli olarak tekrarla. Ayaklar ağırlaştıkça sanki kökler çıkıyor ve dünyanın merkezine doğru gözünde canlandırabilirsin. Olmuyorsa da içinden köklerim merkeze ulaşıyor. Ve burada beraber içinden ya da sesli tekrarla. Ben varım. Birinci çakra için ben varım.
Ve gözleri açıp kolları serbest bırak. İkinci çakraya doğru giderken uza yukarı, katlan öne, Uttanasana. Nefes al, yarı yola doğru gel. Tekrar öne doğru katlandığında sol ayak ve sol diz geldi, sağ ayak gitti, sağ diz geldi, dört ayağa geçtim. Şimdi ayak parmaklarım takılıyken kedi inek yapmaya başladım. Ve kedi ineği yaparken bedenime özgürlük imkanı tanıdım. Birinci çakrada daha sabittim, stabildim. Şimdi ikinci çakrada akışkan olmaya başladım. İşte böyle sağa ve sola kalçaları hareket ettirebilirsin. Sırtı kabarttın, göğsü açtın, kuyruğu çıkarttın. Benim gibi yapabilirsin, kendi özgün hareketini yapabilirsin. Ve akışkanlığı bedene hatırlatırken, şimdi ikinci çakra için dizlerini de şöyle met genişliği aç. Ayak baş parmakların birbirine değsin. Kalçanı geriye al. Alırken nefes gel öne, verirken geriye. Bunu iki kez daha yapacağız. Özellikle iç bacaklardaki etkiyi, kalçalardaki etkiyi arttırması için öne doğru geldim ve tekrar çocuğa gittiğimde şimdi dizlerimi birbirine yaklaştırıyorum ve yüzüstü yere doğru geliyorum. Kobra, omuz, sağ omuz, sol omuz. Teker teker omuzlarımı yerden kaldırıp kobraya açılıyorum akışkanlığımı hatırlatırken. %70 suya sahip bedenimin hareketsiz bir şekilde kalması değil aradım. Dört ayağa doğru geldi. Tak ayak parmaklarını aşağı bakan köpeğe doğru gel. Sağ ayağını sağ elinin içine gelecek şekilde yerleştir. Sol dizini yere doğru koy. Sol ayağının üstü yerdeyken göğsü açtım, kalçalar yere ağırlaşıyor. Sağ bacağı düzelt. Ve akışkanlığa devam et. Bük dizi, aç göğsü. Kalçayı gönder geriye. Bük dizi, aç göğsü, kalçayı gönder geriye. Ve tekrardan öne geldiğinde tak ayak parmağını, kaldır sol dizi. Sol el yerde, sağ elle arkaya geriye uzuyorum. Uzarken sol ayağımın dışını yere getirip sağ ayağımın küçük parmağını aldım. Şöyle iyice kalçamı ağırlaştırdım. Bütün o kalça bölgesini hissettiğin yerde şimdi eli getir metinin önüne, öndeki ayak geriye, aşağı bakan köpek.
Plank'e doğru gel. Buradan yüzüstü yere. Sol omuz bu sefer, sağ omuz. Sahaja kobra yapıyorum göğsümü karşıya açarken. Ve sonra göğsümü tekrar yere bıraktım. Ayak parmaklar takılı, aşağı bakan köpeğe geçtim. Sol ayak, sol elin içine. Akışı hiç bırakmıyorum. Sol bacağım, sol dizim bükülü, göğsüm karşıya açık. Gönderdim kalçayı geriye. Sol bacak düz, büktüm tekrar göğüs açık. Gönder kalçayı geriye. Bir kez daha öne doğru geldim, göğüs açık bir şekilde. Ve şimdi buradan gönderiyorum. Sağ dizi kaldırdığım yerden öndeki ayak geriye, aşağı bakan köpeğe doğru geldim. Koy dizleri yere ve dizlerin üzerinde oturmaya doğru gel. Gözler kapalı. Sağ avuç altta, sol avucun üstte. Baş parmaklar şöyle birbirine değecek şekilde kucağına yerleştir. Rahat bir nefes al burnundan ve ağzından yavaşça nefesi verirken ikinci çakra, alt karın, kalçalar, cinsel organlar, tüm bu bölgeler ikinci çakra. Köklendim, köklendikten sonra o toprağın niyetler için suya ihtiyacı var. İkinci çakra su. Ve ikinci çakra için elleri şimdi kalbin önüne getir ve içinden ya da sesli olarak ardından tekrarla. Hissediyorum. Ben varım dedim birinci çakrada, ben hissediyorum. Hissediyorum, yaratıyorum. Gözlerini aç, eller serbest. Metinin önüne elleri getir, aşağı bakan köpeğe doğru geç. Ayaklarını şimdi metinin önüne doğru al. Ayakları bir araya getir, elleri kalçana al, dikleştir. Şimdi dizlerimi büküyorum. Popomu geriye doğru alırken kollar kulaklarımın yanında sandalyeye doğru geçtim. Sandalye üçüncü çakra. Biraz daha ateşimizi arttıracağız, ısıyı arttıracağız. Öne doğru katlan. Uttanasana. Yarı yola doğru gel. Tekrar öne doğru katlan. İki ayak geriye plank. Şimdi chaturanga benimle beraber yukarı bakan yapabilirsin ya da kobraya devam edebilirsin. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Sağ ayağını kaldır. Sağ dizini göğsüne çek. Sağ ayağını sağ elinin içine doğru bırak. Sol topuk havada yüksel, yüksek hamle için yukarıya.
Burada elleri kalbin önüne getir. Sağ ayağım, hatta ayağın baş parmağını yere kuvvetli bas. Sol bacağı kaldır. Savaşçı 3. Kor gücü, merkez gücümü uyarıyorum. Ve gerçeğin, kendi gerçekliğimiz için, kendimizin gerçekliği merkezimizden elleri yere doğru getirirken sol ayağı metin önüne getir ve buradan direkt sandalyeye doğru geç. Al nefes, nefesi verirken öne doğru katla. Yarı yola doğru gel, tekrar öne doğru katla. İki ayağı geriye al, planke doğru geç. Chaturanga'dan yukarı bakan, aşağı bakan köpek. Kaldır sol ayağı, sol dizi çek, sol ayak öne. Yüksek hamle için yukarıya doğru kalkıyorum. Ellerini kalbin önüne getir. Bir odak noktası belirleyebilirsin dengeni korumak için. Merkezden gücü al ve sağ bacağını havaya kaldır. Bu merkez gücün farkına var. Ve sonra ellerini yere doğru getirirken sağ ayağı getir, öne katlanmaya geldin. Al nefes, yarı yol, verirken öne doğru katlan. Yüksel yukarıya ve elleri kalbin önüne getir. Avuçlar birleşik. Göbek deliğinin hemen yukarısında. Baş parmak sağ, baş parmak solun üstüne gelecek şekilde 3. çakranın mudrasını yapıyorum bu sefer. Rahat bir nefes al. Belki karnını genişletsin. Nefes. Belki şu an zor olacak bu nefes. Çok takılma. Önemli olan bir şeylerin dönüşmeye başladığını fark et. O kalbin gümbür gümbür atışı, içerideki canı fark et. 3. çakra ateşle beraber dönüştürüyor. Ve burada diyorum ki ben gerçekleştiriyorum. Al nefes ve ağzından nefesi yavaşça serbest bırakırken kendine tekrarla. Ben gerçekleştiriyorum. Burası senin cesaretin, gücün ve bu güç uyanıyor 4. çakra kalp için. Al nefes, kaldır kolları yukarıya. Verirken öne doğru katlan. Alırken yarı yol, verirken öne katlan. Eller yerde, sol ayağı geriye doğru aldım. Sol dizi yere koy, kollar yukarıda. Bük dirsekleri şöyle, göğsü aç, kaktüs kollarda. Elleri metinin önüne getir. Sol dizi kaldırdığımda sağ ayak onun yanına gitti.
İki dizi yere doğru koydum ve Anahatasana. Kalp çakrasının pozu. Her çakrada, her çakraya hitap eden pozu kullanıyoruz. Pozları kullanıyoruz. Bu da tam bir kalp çakrası pozu, ismini de vermiş Anahatasana. Ellerini şimdi geriye kendine doğru getir. Dört ayaktan yüksel dizlerinin üzerine. Kaldır kolları yukarı. Sağ el sol el bileğini tutsun. Sağa doğru çekerken bedenin yanlarını açıyorsun kolları kullanarak. Kollar kalplerin kanatları. Ve omuzlarım, kollarım ne kadar rahat hareket ediyorsa kalp merkezim de o kadar rahat bir alana sahip. Ortaya doğru geldim ve elleri kalbin önünden geçirdim. Tekrar metin önüne getirip aşağı bakan köpeğe geçtim. Şimdi sol ayağı getir metinin önüne, sağ dizi yere koy, kaldır kolları yukarıya. Bük dirsekleri kaktüs kollara doğru gel. Elleri metin önüne getirdikten sonra önden gelmiştik. Arka ayağı da öne doğru getir. Öne katlanmaya doğru geldim. Alırken nefes, kaldırdım kolları yukarıya yükseldim. Büktüm dirsekleri. Şimdi hafif bük dizleri. Ayakta ustrasana yapıyoruz. Ardha ustrasana. Elleri tam belinin arkasına, tam kalçanın yukarısına doğru getirdim. Belime destek olacak. Dirseklerimi birbirine yaklaştırdım. Kuyruğu içeri aldım. Hafif büktüm dizleri. Göğsümü ileri doğru iterken dirseklerimi yaklaştırıp belki başımı boynumun önünü açarak başımı geriye alıyorum. Ve burada belki bacaklarını da düzeltiyorsun. Ortaya doğru gel. Eller popondan, ayak bileklerini, bütün bacaklarını hissederek katlan. Ayakları geriye doğru al. Koy dizleri yere ve dizlerin üzerinde oturmaya doğru gel. Sağ elini karnına, sol elini kalbinin üzerine getir. Ben de size doğru dönerek bunu yapıyor olacağım. Sağ elin karnında, sol el kalbinin üzerinde olacak şekilde. Sağ elinden, karnından, gücünden, cesaretinden, özgüveninden, öz sevgiye, öz saygıya, öz şefkate yükseliyorsun. Ben gerçeğim diyorsun ve benim gerçekliğimi ben benim diyerek 7. çakrada tamamlayacağız. Ama ona gelmeden önce hatırlayacağım. Kalp çakrası, öz sevgi, sevmek, sevilmek, şefkat. Şimdi elleri kalbin önüne getir. Avuçların içinde sanki senin gerçek fiziksel kalbin var. Ve onu şöyle korumaya almış şeklinde kalbinin önüne getir. Gözleri kapat. Onu orada korurken aslında kırılmasın, üzülmesin, kederlenmesin diye. Ama yaşam, biz ne yaparsak yapalım bunların hepsini sana veriyor olacak. Kalp çakrası aşağıyı ve yukarıyı, yeryüzünü ve gökyüzünü birleştiren çakra. Ve o aktif olduğu zaman yukarı çakralara, yani hayallerimi gerçekleştirme potansiyelim oluyor. Ama kalp kapalı olduğunda işte enerji yükselemiyor, enerji sıkışmış kalıyor. Avuçlarını tam bir araya getir, namaskar. Beraber nefes al, nefesi verirken seviliyorum. Al nefes, nefes verirken seviyorum. Seviyorum ve seviliyorum. Kalp çakrası. Özümü seviyorum. Özümü sayıyorum. Özüme şefkatliyim. Ellerini serbest bırak, gözlerini aç ve dizlerin üzerine yükselmeye doğru gel. Ayak parmakların takılı şekilde olsun. Ayakta yaptığımızı şimdi dizlerimizin üzerinde yapıyor olacağız. Ellerini yine belinin arkasına doğru alacağım. Geleceğimiz 5. çakra için. Boğazımın önünü açacağım. Dirseklerimi bir araya getirdikten sonra kuyruk sokumumu aşağıya doğru alıp göğsümün önünü karşıya, kalçamı öne doğru ittikçe iyice ellerimden destek alıyorum ve burada boynumun önünü açabilir miyim başımı geriye bırakırken? Ve nefes alarak önce omuzlarımı getirdim, sonra başımı getirdim. Hizalandım ve ayaklarımın üstünü yere çevirip dizlerimin üzerine oturmaya doğru geldim. Şimdi boyunla ilgili birkaç hareket yapacağız. Çünkü 5. çakra boğaz çakrası ve o bölgede bu alan genelde stresten dolayı da sıkışmış oluyor. Yine size dönük şekilde hemen şu alandan göstereceğim. Boynunu iki yandan tut ama çok fazla sıkmadan. O boynunu fark et önce.
Ve sonrasında sağ elini sol kulağına doğru getir. Sol elini yere doğru al ve ben senin aynan değilim. Benimkini yapıyorsan tam tersini yapıyor ol. Sağ kulağını sağ omzuna doğru yaklaştırırken sol elini kendinden uzaklaştırıyorsun. Ortaya doğru gel. Sağ elimi indirdim. Bu sefer sol elim sol kulakta, sağ elim ileriye doğru giderken sol kulağım sol omzuma doğru geliyor. Tekrardan başımı ortaya doğru aldım ve ellerimi kalbimin önüne getirdim. 5. çakra için. Şimdi parmaklarımın arasını açıyorum ve ellerimi sanki boğazımı tutacakmış gibi önünde tutuyorum. Gözlerini kapat. Ve boğaz çakrası, 5. çakra boğazın önüne açtıktan sonra kendi sesimi duyabiliyor muyum? Kendimi ifade edebiliyor muyum? İşte 5. çakra bana bunu soruyor. Ve kalbimden geçeni ifade edebilmem için tüm o çakralarım hizalandığında boğaz çakram da aktive olmuş oluyor. Ben hem kendi sesimi duyuyorum hem de sesim işitiliyor. Avuçlarını bir araya getir. İki elini iki kaşının arasına doğru, üçüncü göze doğru getir. Üçüncü göz, altıncı çakraya doğru geldik. Altıncı çakra için haydi seni çocuk pozuna doğru davet ediyorum. İki elini alnının altına avuçlar birleşik şekilde yerleştir. Pratiğin sonuna doğru yaklaştığımızda 6. çakra bilgelik çakrasına doğru geldik. Üçüncü gözümü hissediyorum aslında. Hafif şöyle başımı sağa sola doğru hareket ettirirken. Burası vizyonladığım yer. Burası geleceğimi, yaşamımı, vizyonumu belirlediğim yer. Şu anki yaşamında eğer sisler varsa gelecekle ilgili, soru işaretleri varsa işte tam da bunun için buradasın. Tüm enerjiler, merkezler hizalandığında 6. çakra, 3. göz aktif oluyor. Kaldırıp başını, iki elini şimdi avuçlar birleşik, alnın iki kaşının arasına doğru getir. Burası aktive olduğu zaman büyük bir projektör düşün ve bu projektörle tüm çevreni aydınlatıyorsun. Belki bir parça arkada kalıyor, orası da geçmiş. Sen tüm önünü, tüm olduğun alanı aydınlattığında işte bu yol seni kendi yüksek potansiyeline doğru ulaştırıyor. Buranın önündeki karanlıkları açmak niyetimiz. Üçüncü gözün önündeki.
Ellerini serbest bırak, rahat bir oturuşa doğru gel. Önce bacakları şöyle uzat ileriye doğru. Sağ dizini bük, sağ ayağını sol kalçanın altına doğru getirirken sol ayağını şöyle benimle tutup lotusa doğru yerleşiyoruz. Burada yarım lotus yapabilirsin. Belki çok hazır değil kalçaların. Veya eğer tam yapabiliyorsan da sağ ayağını solun yanına alacak şekilde yerleşip lotus poza geçebilirsin. 7. çakra için. İster bağdaş, ister yarım lotus ya da tam lotus. Hangisi şu an senin rahat yerleşmen için uygunsa o şekilde kal ve elleri kalbin önüne getir. Avuçları yukarıya doğru, avucun içi açık şekilde, parmaklar hafif birbirinden uzakta. Gözlerini avucuna doğru çevir ve lotus çiçeği kalbinde yükselirken, büyürken 7. çakra bir oluşa, birliğe doğru. Lotus bize bunu hatırlatıyor. Lotus çamurdan yükselirken güneşe doğru, o işte açıyor kalbini. Tüm o parmakların birbirinden uzaklaşırken kolları başının tepesine doğru açıyorsun. Yeryüzü ve gökyüzünü birleştiren bedeninde hizalanan enerjilerinle sen yaşamın şarkısını bedeninde çalmaya başlıyorsun. Çünkü akort edildi ve akort edildiğinde enerji hizalandığında yüksek potansiyelin niyetini gerçekleştirebilirsin. Ve şimdi elleri kalbin önüne getiriyoruz. Avuçlar birleşik, gözler kapanıyor. Haydi niyetini şimdi gönder. Ve bu niyet büyümek için, gelişmek için zamana ihtiyacı var. Ona izin ver. Ve evrene teslim ederken hizalanan enerjilerinle A, U, M seslerini beraber söyleyelim. A sesi başının tepesinden güneşin enerjisine, M sesi dudaklar kapalıyken toprağın enerjisine kalbinde buluştursun. Dairesel hareketle. Al nefes. Ellerini bacakların üzerine getirip dik omurganlı kal, hizalanmış şekilde.
Ve buradan Şavasana'ya geçebilirsin. Sırt üstü yatmaya veya pratiği şu an benimle burada tamamlayabilirsin. Lotus pozla beraber kapattık 7 çakranın hizasını, hizalanması. Şimdi istersen Şavasana'ya geçebilirsin. 5 dakika en az tavsiyemdir, yapmanı öneririm. Ya da 5 dakika böyle hareketsiz durabilirsin. Şu an sana ne iyi gelecekse benden çok daha iyi biliyorsun bedenini, kendini, iç ruhunu. İstersen şu an Şavasana'ya yerleş veya benimle beraber kapatacaksan da gel elleri kalbin önüne getir. Rahat bir nefes al burnundan. Ağzından yavaşça nefesi bırakırken dikkatini kuyruk sokumuna getir. Ben varım. Alt karna, kalçalarına doğru getir dikkati. Ben hissediyorum. Göbek deliği karnına, karın bölgene getir dikkatini. Ben gerçekleştiriyorum. Göğüs kafesine, kalbin ortasına, tam ellerinin arkasına getir. Ben seviyorum. Boğazına getir dikkati. Ben ifade ediyorum. İki kaşının arasına gelsin. Ben görüyorum. Ve başının tepesine. Ben birim. Namaste.